Arkası yarın.
Suç ve Ceza 1. Bölüm. Yapım Yönetim Mehmet Köseoğlu. Yazan Dostoyevski. Uyarlayan Tayfun Türkili. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Davut Genç. Montaj Mahmut Acar.
Dışarı çıkmam lazım. Ama nasıl çıkacağım? Ya ev sahibi kadınla karşılaşırsam? Beni görür görmez hemen birikmiş ev kiralarımla yemek paralarını isteyecektir. Ah, eyvah, işte geldi.
Raskolnikov, uyandın mı?
Ah, hizmetçiymiş. Girebilirsin Nastasya, uyandım.
Ne zaman kalktın sen?
Az önce kalktım Nastasya. Ev sahibi aşağıda mı?
Pikaskovya mı? Niye soruyorsun? Dışarı mı çıkacaksın yoksa?
Evet, beni görmesini istemiyorum. Ne berbat bir kadın. Gördüğü yerde kira diye yakama yapışıyor.
Bence normal. Seni evinde bedava mı oturtmasını istiyordun? O da kiracılardan aldığı parayla geçiniyor. Ne oldu? Annem para göndermiyor mu artık?
Hayır, 3 aydır göndermiyor Nastasya.
Annen ne iş yapıyordu Raskolnikov?
Babamdan kalan emekli maaşıyla geçiniyor. Kız kardeşim dünyada bir toprak ağasının evinde yatılı hizmetçi olarak çalışıyor. Hukuk tahsilimi yapmam için her ay para gönderiyorlardı. Ama 3 aydır hem para hem de mektup kesildi. Bu yüzden zor durumda kaldım.
Vah vah vah. Bayağı zor durumdaymışsın. Acıdım sana. Peki şimdi nereye gidiyorsun?
Tefeci kadına.
Alyona Ivanovna'ya mı?
Evet, geçen ay baba yadigarı altın çerçeveli cep saatimi o kadına rehin bırakmıştım.
Şimdi ne yapmaya gidiyorsun? Paran olmadığına göre herhalde rehin bıraktığını geri almayacaksın.
Hayır, başka bir rehin daha verip para isteyeceğim.
Şansın bol olsun.
Aşağıda kimse yok demiştin değil mi?
Ev sahibini soruyorsan yok. Çamaşırcı Lizavetta var, o da çamaşır yıkıyor.
Lizavetta, tefeci kadının kız kardeşi öyle değil mi?
Evet, neden sordun?
Ablası tefecilikten dünyanın parasını kazanırken nasıl olur da kız kardeşine çamaşırcılık yaptırıyor anlamıyorum.
<laughs> Bilmez gibi konuşma. O kadının her şeyi para. Ayakta duracak hali kalmamış ama hala faizle para verip fakirlerin kanını emiyor. <laughs> Biliyor musun, zavallı Lizavetta'nın çamaşırcılıktan kazandığı parayı da elinden alıyormuş.
Aslında onun gibi toplumu sömüren tefecilerin hepsini öldürmek lazım. Kökünü kazımak lazım.
Namussuz koca karı. Onca zenginliğine rağmen oturduğu şu apartmanın sefilliğine bak. Aklı sıra zengin olduğu anlaşılmasın, hırsızlar tarafından soyulmasın diye burada oturuyor. Ha, dairesi şurasıydı.
Kim o?
Adım Raskolnikov. Üniversite öğrencisiyim. Bir ay önce yine gelmiştim, hatırladınız mı?
Bekle bir dakika. Ha, evet sizi hatırlıyorum. Hem de iyi hatırlıyorum. Hadi girin içeri, girin. Söyleyin bakalım, verdiğim parayı faiziyle birlikte getirdiniz mi?
Ah, ne yazık ki hayır Bayan Alyona.
Ya demek öyle. O halde niçin geldiğinizi sorabilir miyim? Birincisi için verdiğim müddet doldu, 3 günde geçiyor.
Biliyorum ama beklediğim para gelmedi.
Ne istiyorsunuz peki?
Buraya rehin bırakmak ve biraz daha para almak için başka bir parça getirdim. Elime yakında önemli miktarda para geçecek. Biraz sabredin. O zaman ikisinin de bedelini faiziyle birlikte ödeyeceğim.
Aa, geçiniz efendim geçiniz. Biz böyle palavraları çok dinledik. Birincisinin müddeti dolduğuna göre istediğim zaman satabilirim. Bu benim kanuni hakkım. Gelelim ikincisine. Verin bakayım neye benziyormuş.
Buyurun. Bu çok değerli bir yüzük.
Sen burada bekle. Ben içerideki odaya gidip şöyle bir inceleyeyim.
Burası dairenin salonu. İçeriki oda ise hem hazine hem de yatak odası olmalı. Koca karı mücevherleri ve paraları orada saklıyor olmalı. Şu diğer oda ise kız kardeşi Lizavetta'nın olmalı, evet.
Siz üniversiteli takımı hep böyle eften püften şeylerle gelirsiniz. Şu yüzüğün yenisi kuyumcudan 1,5 rubleye alınabilir.
Ne? Sizde hiç insaf yok mu? <laughs> Sahtesi bile bu paraya alınmaz. Sayın Alyona Ivanovna, lütfen insaflı olun. Anne yadigarıdır bu yüzük. Benim için çok değerlidir. 4 ruble verin yeter. Paranızı faiziyle birlikte getirip onu geri alacağım.
Hep aynı teraneler. Bıktım usandım artık sizden. Faizini peşin ödemek şartıyla 1,5 ruble veririm işinize gelirse.
Hiç olmazsa 2 ruble verin.
1,5 ruble dedim delikanlı.
Tamam, tamam öyle olsun. Verin parayı ama en kısa zamanda onu sizden geri alacağım.
Bekle biraz. Paranızı getireceğim.
Para kasası yatağının başucunda olmalı. Anahtarları sol cebinde taşıyor. Hepsi bir arada ve çelik bir halkayla takılı. Bir tanesi çok büyük ve ağzı dişli. Kasanın anahtarı olsa gerek.
İşte paranız. Ruble başına ayda 10 kopek hesabıyla peşin faiziniz 1,5 ruble için 15 kopek ediyor. Madem daha önce getirdiğiniz rehinin satılmasını istemiyorsanız onun için ödediğim 2 rublenin de faizini almak zorundayım. 20 kopek de o ettiğine göre toplam 35 kopek alıyorum. Geriye 1 ruble 15 kopek kalıyor. Buyurun paranızı.
Alyona Ivanovna, eğer beklediğim para gecikirse size daha kıymetli bir şey getireceğim.
Ya nedir?
Gümüş bir sigara tabakası. Çok güzel işlemeleri var. Antika bir parça.
Hele siz parçayı bir getirin bakalım, o zaman konuşuruz.
Kız kardeşiniz Lizaveta burada sizinle oturuyor değil mi?
Kız kardeşimden size ne efendim?
Hiç öylesine sordum işte. <laughs> Affedersiniz. Kötü bir niyetim yoktu. Hadi sana iyi günler Alyona Ivanovna.
Unutmayın, bir ay sonra ya aldığınız paraları getirir ya da eşyalarınızdan ümidinizi kesersiniz.
Merak etmeyin efendim. Borcumu getirip eşyalarımı geri alacağım. Onların satılmasını hiç istemiyorum.
Siz bilirsiniz. Güle güle.
Her şey yağdan kıl çeker gibi olacak. Bu saatlerde tek başına oluyor evde. <laughs> Pis tefeci, iğrenç kadın. Onu öldürüp toplumu bir mikroptan temizleyeceğim. Servetini de fakir fukaraya dağıtacağım. Aman Allah'ım. Ya, aklımdan geçen bütün bu şeyler ne korkunç. Bir aydan beri planladığım o korkunç cinayeti işleyebilecek miyim? O koca karıyı gözümü bile kırpmadan öldürebilecek miyim? Ben bir cinayet işlemek. Meğer yüreğim nasıl da kötülüğe müsaitmiş. Bir aydır parasızlıktan doğru dürüst bir şey girmedi mideme. Şimdi hazır param varken şu lokantaya girip karnımı bir güzel doyurayım. Önce soğuk bir şey içeyim. Aa, bir bira getirir misin?
Tabii efendim.
Hadi topla kendini Rodya. Telaş edecek ve korkacak ne var? Petersburg bir mikroptan temizlenecek. Mikrop ölecek ama benim gibiler kurtulmuş olacak. O tefeci kadın kim bilir kaç bin kişinin kanını emdi bugüne kadar. Onu öldürdükten sonra servetini yoksullara dağıtacağım.
Muhterem efendim, sizinle edep ve terbiye dairesinde konuşma cesaretini gösterebilir miyim acaba?
Tabii buyurun oturun.
Kılık kıyafetiniz her ne kadar iyi değilse de tecrübelerime dayanarak tahsilli biri olduğunuzu söyleyebilirim. Efendim, <laughs> ben de tahsil görmüş bir insanım. 9. dereceden bir memurum. Kendimi takdim edeyim, Zaharoviç Marmeladov. Zaten devlet dairesinde mi çalışıyorlar acaba?
Hayır Bay Zaharoviç, ben öğrenciyim, okuyorum.
Ha, öğrenci. Evet, tahmin etmiştim.
Tecrübe efendim, tecrübe. Bende tecrübe var ama para yok. Ah, fakirliğin gözü kör olsun, kör olsun. Ayıp değil ama iyi bir şey de değil. Fakat sefalet sefalet yok mu efendim? İşte o ayıptır. Çünkü cemiyet fakire acır ama sefili asla affetmez. Şu anda neden meyhanedeyim ben ha? Neden acaba? Müsaadenizle bunun cevabını gene de ben vereyim. Kendimi daha çok alçak göstermek için.
Estağfurullah efendim.
Evet, öyle. Fakat karım ah, o gerçek bir hanımefendidir. O bana hiç benzemez. Tam, tam bir ay önce ne oldu biliyor musunuz ha? Ev sahibimizi dostu Bay Lebezyatnikov karımı dövdü. İzin veriniz de sırf merakımı gidermiş olmak için sorayım. Siz hiç Neva Irmağı üzerinde hayvan taşıyan döşemesi samanla örtülü kayıklarda gecelediniz mi ha?
Hayır efendim, gecelemedim.
<coughs> O halde henüz sefalete düşmemişsinizdir demektir. Halinize şükredin efendim. Oysa ben orada yatıyorum. Hem 5 gecedir. <coughs> Ne, affedersiniz, ne anlatıyordum acaba?
Bay Lebezyatnikov'un karınızı dövdüğünüzü anlatıyordunuz.
Evet. Lebezyatnikov karımı dövmek için evimize girdiği zaman ben ne yapıyordum dersiniz ha? Kolumu bile kaldıramayacak kadar sarhoş bir halde yatıyordum. Adam evime giriyor, karımı dövüyor ve ben hiçbir şey yapamıyorum. <laughs> Bu bir erkek için de utanç verici bir şeydir. Bilir misiniz?
Peki sarhoşluğunuzun sebebi neydi?
<laughs> Bir dakika anlatacağım, bir dakika. Acaba hiç başınıza geldi mi? Şey yani şöyle bir şey. Yani parası olan birinden size asla borç vermeyeceğini bile bile yine de karşısına dikilip yalvardığınız oldu mu hiç?
Hayır. Madem vermeyeceğini biliyorsunuz, neden istemeye gidiyorsunuz?
Ah, ah, ah sevgili efendim, ah! Sefalet insanı işte böylesine alçaltır. Gidecek başka yeriniz yoksa, yani bütün kapılar da yüzünüze kapanmışsa, yani çünkü öyle bir an geliyor ki mutlaka bir yere gitmeniz gerekiyor. Mesela biricik kızım bize ekmek parası bulmak için karakola vesika almaya gittiği zaman ona dur diyemedim. Çünkü onunla birlikte ben de gittim.
Yani kızınız ailesine bakmak için fahişelik mi yapıyor?
Ah, sormayın, sormayın. Ne yazık ki öyle. Şimdi soruyorum size, söyleyebilir misiniz ha? Şu anda bana bakarak domuz olmadığımı söylemeye cesaret edebilir misiniz ha?
Şimdi farz edin ki ben bir domuzum. Fakat karım, ah karım, o bir domuz karısı olmayı hiç hak etmemiştir. O tam anlamıyla bir hanımefendidir. İyi eğitim görmüş, yüksek rütbeli bir subay kızıdır. Benim ikinci karımdır. Üç çocuğumla dul kalmışken evlenmiştim onunla. Benim de bir kızım vardı. Karımın tek kusuru bana acımaması, beni affetmemesidir. Oysa adalet sahibi biri pişman olmuş bir kimseyi cezalandırmak yerine affetmeyi tercih eder. Öyle değil mi? Fakat karım öyle yapmadı. Başıma çullanıp saçlarımı yoldu benim. Tabii bunu isteyerek değil, kızgınlığından yaptı. Ah, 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 hayat bana hiç acımadı, acımadı. Ah. Demek ben acınmaya değmeyecek bir hayvanım.
Ha şunu bileydin be adam.
Evet, evet, ben bir hayvanım efendim, hayvan, hayvan. Herkes bildiğine göre saklamaya ne hacet gerekiyor değil mi? Düşünebiliyor musunuz şimdi, düşünebiliyor musunuz? Ben karımın çoraplarını bile içkiye vermiş bir hayvanım. Sadece çoraplarını mı? Hayır, hayır. Keçi kılından örülmüş atkısını da satıp içkiye verdim. Soğuk, beyim, soğuk, soğuk bir odada oturuyoruz. Ne sobamızı tutuşturacak odunumuz, ne de gecemizi aydınlatacak çıramız var muhterem efendim. Efendim, karım bu kış kendini üşüttü. Öksürürken kan tükürüyor, kan. Fakirlik değil bunun adı, fakirlik değil, hayır, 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 hayır. Bu fakirlik değil, sefalettir bunun adı. Ah, ah, mini mini üç yavrumuz var bizim. Ne yer ne içer bilmem. Onlara da karıma da büyük kızım hani şu vesika ile kazanan talihsiz kızım bakar biliyor musunuz?
Çok acımasız bir tablo çizdiniz. Az önce memur olduğunuzu söylemiştiniz. Şimdi değil misiniz?
Aa, yo, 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 artık değilim efendim, değilim. Bir iftiraya kurban gittim. Avukat tutacak param, bana arka çıkacak yüksek dereceli bir devlet büyüğüm olmadığı için de işimi kaybettim, gitti iş. Kızım neden vesikalı oldu bilir misiniz? Üvey annesine ve kardeşlerine bakmak için. Evet efendim, o kendisini ailesine feda etti.
Zavallı kızcağız.
Ah, bir gün karım Katerina Ivanovna kızımın karşısına geçip şöyle bağırdı. Hazır yiyici, evimizde bedavadan yiyip içip ısınıyorsun. Senin gibi kızlar kolay kolay para kazanırken sen miskin miskin oturuyorsun. Ah efendim ah, ah efendim ah. 3 gün boyunca bir lokma ekmek girmeyen evde yiyecek içecek hiçbir şey yoktu. Evet efendim derken zavallı Sonya'cığım alçak sesle şunları söyledi. Ne yapayım Katerina Ivanovna, kolay para kazanmak için kötü yola mı düşeyim dedi.
Bütün bunlar olurken siz neredeydiniz peki?
<laughs> Nerede mi? Ben o sırada sarhoş, sızmış bir halde yatıyordum. Bu talihsiz kulaklarım söylenenlerin hepsini duydu. Sonya'cığım zayıf, cılız bir kızdır ama sarışın, güzel gözlü bir ceylandır. O gün saat 6'ya doğru Sonya'cığım evden çıktı gitti. Saat 9'a doğru döndü ve hiçbir şey söylemeden Katerina Ivanovna'nın yanına gitti. Ve onun eline 30 ruble sıkıştırdı. Sonra da gidip yatağına yattı ve yüzünü duvara döndü. Hıçkırıkları duyulmuyordu. Ama bütün vücudunun sarsıldığını görüyordum efendim. Katerina Ivanovna paraları koynuna sakladıktan sonra Sonya'nın yatağına gitti. Kızın ayaklarını öpüp teşekkürler ettikten sonra birbirlerine sarılıp uyudular. Evet, evet delikanlı. Bütün bunları şu kör olası gözlerimle gördüm ve yaşadım ben.
Az önce Lebazyetnikov denen bir adamın karınızı dövdüğünüzü söylemiştiniz. Neden dövmüştü?
Ha, o mu, o mu, ah ah, o mu, o ev sahibimizin dostudur. Herkes bilir ki geceleri içki masalarında ve fahişelerin arasında yaşayan bir adamdır. Sanki kendisi pek namusluymuş gibi bizim eve geldi ve bana bakın dedi. Ben aydın ve okumuş bir devlet memuruyum. Bir fahişeyle aynı evde oturamam. Kızınız Sonya bundan sonra bu eve gelmeyecek. Bu ilk ve son ikazımdır dedi.
Sonra?
Karım Katerina Ivanovna çok sinirlendi. Soylulukta benimle asla boy ölçüşemezsiniz. Tahsilimi soylular için kurulan devlet enstitüsünde yaptım. Altın madalyalı bir şeref belgesi var elimde. Siz kim oluyorsunuz da evime geliyor kızıma hakaret etme cesaretini gösteriyorsunuz diye bağırdı.
Gayet güzel söylemiş karınız.
Bunun üzerine alçak herif karımın saçlarından tuttuğu gibi odanın ortasına fırlattı. Evet efendim, evet efendim, aynen böyle oldu. Ben karım dövülürken yerimden kımıldayamıyordum. Böyle bir kocaya hangi kadın saygı duyar söyler misiniz? İşte ben böyle bir alçağın biriyim.
Pekala. O kavgadan sonra ne oldu?
<laughs> Ne oldu? Karım evden ayrıldı. Bugün Sonya'nın evine gittim. Niçin gittim biliyor musunuz? Evde yiyecek bir dilim ekmek kalmamıştı. Kardeşleri açtı. Para istemek için gitmiştim.
Verdi mi?
Evet, işte bu şişeyi onun parasıyla aldım. Zavallı kız. Elindeki 30 kopeği düşünmeden verdi. Bütün parasını verdi. Verirken de hiçbir şey söylemedi.
Sen hakikaten alçak adamın biriymişsin Zaharoviç. Çocukların evde senden ekmek beklerken kızından aldığın parayla içki içiyorsun.
Gidelim efendim, gidelim. Beni artık buradan götürürüz. Katerina Ivanovna'ya gitme zamanı geldi. Evimiz az ileride. Size fazla zahmet vermem.
Pekala, hadi benimle gelin.
İşte geldik. İyi kalpli taşıyıcım benim. Kapıyı çalar mısın?
Tabii.
Buyurun.
Ben efendim kocanızı getirmiştim bayan.
Ne? Sen ha? Vay alçak herif. Geldin demek. Söyle çabuk. Sonya'dan aldığın paralar nerede he? Çaldığın paraları ne yaptın?
Karıcığım hiç para kalmadı.
Vay başıma gelenler. Ah, demek hepsini içkiye verdin ha. Ah, ben şimdi bunun hesabını sorarım. Gel. Buraya gel diyorum sana.
Katerina saçlarımı bırak. Canım acıyor.
Rezil herif.
Yapma.
Pis sarhoş. Paraları içkiye vermiş. Hepsini içkiye vermiş. Ya bunlar?
Yapma.
Ya bu çocuklar ne olacak ha?
Yapma.
Aç. Hepsi de aç. Ah, ne yapsam seni ben?
Katerina yapma. Lütfen. Lütfen. Bak yabancı var yanımızda, yapma yavrum. Yapma.
Ya siz bayım? He? Siz hiç utanmıyor musunuz ha? Evden çocuklarının ekmek parasını çalıp içkiye veren bir adamla beraber içmeye utanmıyor musunuz?
Yapma.
Ah, meyhaneden geliyorsunuz değil mi? Rezil herifler.
Yapma.
Defol! Defol evimden!
Özür dilerim efendim, hemen gidiyorum, özür dilerim. İşte bunları masaya bırakıyorum efendim. Bu paraları masaya bırakıyorum. İyi günler. Onlara para vererek ne saçma bir iş yaptım. Onların Sonya'sı var. Ya benim kimim var? Sonya gibi bir hazine bulmuşlar. Önce ağlamışlar, üzülmüşler ama sonunda alışmışlar işte. İnsan denen şu mahluk nelere alışmıyor ki? Ya ben yanılıyorsam? Ya insanoğlu, yani bütün insan soyu gerçekten aşağılık değilse? O zaman insanları iyiler ve kötüler diye iki sınıfa ayırmamız gerekir. Tefeci kadın kötü sınıfına girer. Evet o cemiyetin yüz karası. Toplumun kanını sömüren aşağılık biri. O ölmeli. Evet, o ölmeli.
Suç ve Ceza adlı oyunumuzun birinci bölümünü dinlediniz. İkinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.